Bununla ilgili de yaptığın rapor yeterli bulunmadı. Evden çalıştığın için e, sahaya yeterli bir düzeyde iniş sağlanamadığını düşünülüyor. O yüzden müdür seni sahada görmek istediğini söyledi canım.
Evet.
Bununla ilgili de yaptığın rapor yeterli bulunmadı.
Ne yapıyorsun sen?
Evden çalıştığın için e, sahaya yeterli
Ya sen ne biçim annesin ya? Ben oğlun üç yaşına basana kadar sana çalışmayacaksın demedim mi? He? Bana bak bana. Sana diyorum bana bak bana. Ben sana sorarım. Kes ağlamayı kes.